Kitap severler, kitap kurtları, devam ediyoruz. Evet, hep sizi yüreklendirmeye çalışıyorum okumanız için. Zor günlerden geçiyoruz. Gençlerin işi ayrı zor, yaşlıların işi ayrı zor, orta hallerin ayrı zor, geçim derdi, enflasyon, pahalılık derken ama bir şeylere bağlanmamız lazım. Örneğin ben müziğe bağlanıyorum, kitaplara bağlanıyorum. Tutunamayanlar tutunmamız lazım yani. Müziğe olsun, hobilerimize diyelim. Zaten ben öğrencilerim de hep öyle lisede hep öyle yönlendirdim. Bakın çocuklar, yaşam çok ağır, çok ağır. O yüzden mutlaka size iyi gelecek bir hobinizi ilerletin. O hobiler sizi dinlendirecektir. Şimdi kızım falan da aynı şeyi söylüyor. Anne ne kadar haklıymışsın diyor. Onun da derslerine giriyordum. Onlara da söylüyordum. Evet, keman çalıyor, org çalıyor, gitar çalıyor ve avukatlık mesleğinde koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Hele bu zamanda adalet aramak tabii ki hobileriyle rahatlıyorlar, müzikle. Almanya Defteri. Vasıf Öngören'in oyunu 1971-72 arası yıllarda yayınlanmış. 1945'ten bu yana ülkemizdeki sosyoekonomik gelişmeleri diyalektik açıdan ele alan ve epik bir uygulama olan basılmamış oyunda oto tamircisi Recep Usta bir türlü kavrayamadığı değişmeleri yok farz ederek sermayesiz zengin olacağını sanmaktadır. Tanışı Tefeci Kazım'ın benzin satıcılığından oto parçası ithalatçılığına, oradan da montaj sanayi patronluğuna yükselişini serbest teşebbüsçünün herkese getirdiği fırsat olarak yorumlar. Tamirhanesini, evini ve gecekondusunu bu uğurda satar savar. Şimdi sırf el emeğinin dileğine ulaşmaya yetmeyeceğini neden sonra anlamış bir zavallıdır artık. Yansıma Dergisi Nisan 1972'de yayınlanmış. İyi okumalar dilerim.